Önce Mansur Yavaş'ın paylaşımını bir ekrana getirelim. Birlikteyiz, hep birlikte olacağız, hep beraber kazanacağız, Türkiye kazanacak dedi Özgür Özel pazar akşamı. Bugünse Mansur Yavaş dakikalar önce X hesabında benzer bir mesajı paylaştı. Ön seçime katılmayacağını açıklamasının ardından bu birlik beraberlik karesi e, çatırdıyor mu sorusu gündeme gelmişti çünkü. Onu bir daha verelim lütfen Mansur Yavaş'ın paylaşımını. Dedi ki parlamenter e, sisteme dönüş için, emeklinin, emekçinin hakkı için biriz, beraberiz, parlamenter demokrasinin tesisi için beraberiz dedi ee, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş. Bu görüşme sonrasında Mansur Yavaş'ın ön seçime katılmayacağını açıklaması ve son olarak gelen bu fotoğrafla ilgili e, sizin değerlendirmenizi, ilk yorumunuzu almak isterim Gürkan Bey. Neler oluyor sizce ana muhalefet cephesinde?
Ya Simge Hanım, öncelikle şuna bakmak lazım. Yani parlamenter sistem, evet başkanlık sistemi, bunları tartışılabilir ama şöyle bir durum var. Yani özellikle e, biliyorsunuz ki C H P kırk yedi yıl sonra gelen bir galibiyeti var. Yani yerel seçimde olsa, e, benim yaşımda kırk yediye yetmiş yedi yılında doğmuşum. O zamandan beri ilk defa e, bir seçimde parti olarak birinci olmuş. E, bu noktada baktığımız zaman anlamlı bir e, limit çıktı ortaya. Yani bir başarı çıktı ortaya. E, fakat ki bu başarı e, ne hikmetse e, tüzük kurultayından sonraki süreçte e, şartlar anketlerde de bir anda aşağıya doğru bir ivme gösterdi. Bu ivme de işte e, C H P içerisindeki elitlerin e, kendi arasındaki karmaşası. E, Sayın Ekrem İmamoğlu sonucunda baktığınız zaman bugünkü şartlarda partinin ana e, birinci faktörü Sayın Ekrem İmamoğlu. Ee, Özgür Bey ise Ekrem İmamoğlu'nun çatısı altında gözüküyor. E, Mansur Bey de dışarıdan birisi gibi bir algı var. Yani genel algı aslında bu şekilde. E, bu tabloda da Sayın e, Mansur Bey'le e, bu üçlü toplantı aslında çok anlamlıydı. Çünkü biliyorsunuz ki ön seçimle ilgili Mansur Bey'e yakın kaynaklar şunu ifade ediyorlardı. Özgür Bey'le biz e, dün görüştük. E, fakat Özgür Bey böyle bir ön seçimden falan bahsetme gibi bir e, görüşmesi olduğu söylen, söylenmişti. Bir gün sonra da bu ön seçim kararı alındı. Ve bu tabloda da bu resim karesi aslında çok önemli bir kareydi. Ama bu karede de Sayın Mansur Bey ben açıkçası katılmayacağım. E, çünkü Mansur Bey e, bana göre zorunlu bir açıklama bu. E, şu anki C H P içerisindeki e, tablonun devam etmesini istiyor. Çünkü e, Sayın Mansur Bey'in C H P'den ayrılma gibi bir düşüncesi yok. Ama e, kendilerinin ifade ettiği şeylerden bir tanesi de, görüşmelerden bir tanesi de e, o zaman Ekrem Bey böyle ön seçim olacaksa Ekrem Bey buna katılsın, ben buna katılmam ama üçlü bir seçim stratejisi üzerinden giderim. Yani benim de ayrı bir yapı olarak gittiğim bir yapı olsun şeklinde bir süreç oldu. E, bu süreç noktasında e, bu resim karesi verildi ve Bu açıklama da onun üzerine gelen bir açıklama. E, buradaki açıkçası en büyük, e, en önemli tablo bana göre Simge Hanım, e, parlamenter sistem vurgusu. Ben e, dün bir başka kanalda, ulusal bir kanalda bunu sormuştum. Yani bir e, C H P'miz e, Sayın Ümit Aktan'a sormuştum.
Hı hı.
Ya dedim ki siz tabii ki e, ön seçim demokrasinin gereği. Partiler bu ön seçimi yapabilir. E, kendi içerisinde kendi adayını verilecekse. Ama genel anlamda e, diğer partilerin de biliyorsunuz ki Cumhurbaşkanlığı seçimde elli artı bir almanız gerekiyor ki siz Cumhurbaşkanlığı belirleyin. E, Cumhurbaşkanlığı belirlemek için de siz diğer partilerin de e, kararını ve fikrini de benimsemeniz lazım. Bunun için de Mansur Bey'in dediği elli artı bir noktasında anketlerde ben bütün anketlerde öndeyim sözüne göre de bir planlama yapmanız lazım. Bu planlamayı yaparken de siz bu süreci hangi e, sistemle yöneteceksiniz?
Hı hı.
Cumhurbaşkanlığı kabine sistemi mi? Eğer siz Cumhurbaşkanlığı kabine sistemiyle, yani başkanlık sistemiyle e, gidecekseniz o zaman sizin için şöyle bir handikap da oluşuyor. E, siz o zaman Sayın Erdoğan'ın tek adam rejimi ve tek adamın bir gecede aldığı kararlarla bir süreç yöneteceğim diyeceksiniz. Ama altında sizin Türkiye'yi yöneteceğiniz, e, Türkiye'yi yönetmek için yapacağınız bir sistem olmadığını gösteriyor. Onun için Sayın Mansur Bey'in ben diğer açıklamalarından ziyade bunu parlamenter sistem noktasında e, süreci yöneteceğimiz demesi e, çok anlamlı.
Hı hı.
En azından bir strateji e, öne çıkacağını da görüyoruz açıkçası Simge.
Hı hı. Şurada bazı, e, bu noktada bazı e, teoriler, bazı örnekler veriliyor. Onları size sormak isterim.
Buyurun, buyurun.
Mesela e, Sayın Yavaş'ın gönlünden geçenin e, Cumhurbaşkanı adayı olayım, olayım. E, Ekrem İmamoğlu'nu da daha bu e, sürece başlarken başkan yardımcısı olarak ilan edeyim. E, ve ben bir dönem e, Cumhurbaşkanlığı yaptıktan sonra bu esnada parlamenter sisteme geçiş de gerçekleşir ya da güçlendirilmiş başkanlık, e, yani daha doğrusu e, güçleri azaltılmış, denge ve denetleme unsurları güçlendirilmiş başkanlık sistemi, yani Türk tipi başkanlık yerine daha uluslararası arenada kabul gören başkanlık sistemine döneriz şeklinde bir e, talebi olduğu konuşuluyor.
Evet, kesinlikle.
Ben de mesela şunu e, merak ediyorum. Böyle bir açıklama acaba seçmenin e, Türkiye'de ilgisini çeker mi? Şimdi bana sorarsanız tek başına Mansur Yavaş ve tek başına Ekrem İmamoğlu'nun ayrı ayrı adaylar olarak yarışa girmesi Sayın Erdoğan'ın isteyeceği bir senaryodur. Ama ikisinin biz başkan ve başkan yardımcısı olacağız ve hızla parlamenter sisteme döneceğiz açıklaması bence gerçekten planları değiştirebilir.
Kesinlikle.
Dolayısıyla bu senaryolar üzerinden bir konuşmak isterim sizinle.
Simge Hanım, e, Sayın Mansur Yavaş'ın ifade ettiği tablo, bir kere şuna bakmak lazım. Yani siyasette e, bir de sağlıklı bir süreçte olması lazım. Yani insani noktada bedensel sağlıkla ilgili de bakmak lazım. E, Sayın Mansur Bey'in yaşı yetmiş iki diye biliyorum. E, Sayın Ekrem Bey de e, yaklaşık ya, bayağı bir genç.
Daha genç.
Yani haliyle genç.
Tabii, tabii, tabii.
Yani e, Sayın Mansur Yavaş'la ilgili e, siyasi anlayışta önünde belki de beş yıllık, on yıllık bir siyasi süreç yönetim e, süreci var. Yani bu yani insanlığın yaratılışıyla alakalı bir durum. E, diğer tarafta da Sayın Ekrem Bey'in e, yaşıyla ilgili genç olmasıyla kaynaklı önünde belki yirmi yıllık, otuz yıllık, belki de kırk yıllık bir siyaset yapma zamanı var. Sayın Mansur Bey'in bu açıklaması toplum tarafından satın alınır ve anlamlı da geliyor. Anlamlı gelen tarafı da şudur. E, sadece yaş itibariyle saygı, hürmet göstermekle alakalı değil. Ekrem Bey saygı gösterir ama Mansur Bey de Ekrem Bey zaten saygı gösterir. Bu konudaki tablo değil.
Tabii.
Buradaki şey anketler. Yani Mansur Bey'e buna iten nokta anketlerdeki bizim yaptığımız bir başka firmaların yaptıkları tüm anketler. E, hoş bu arada biz Mansur Bey'e direkt çalışan birisi değiliz. Bunu özellikle ifade edelim.
Hı hı.
Basında yansıttığımız araştırmalara göre söylüyorum.
Hı hı.
E, bizim yaptığımız araştırmalarda ve diğer şirketlerin yaptığı araştırmaların tamamında bence C H P'nin yaptığı araştırmalarda da Sayın Mansur Bey zaten anketlerde önde çıkıyor.
Hı hı.
Yani bunun önde çıkması gerek.
Sizin çalışmada da öyle mi? Var mı yakın zamanda güncel bir çalışmanız?
Evet, ben ifade edeyim. Yani e, otuz Ocak'ta yaptığımız son bir çalışma.
Lütfen.
Onu ifade edeyim.
Çok güncel.
E, e, Mansur Bey'e Cumhurbaşkanı adayısı oy verir misiniz?
Lütfen.
Yani her bir adaya karşılaşma değil de Mansur Yavaş adayı oy verir misiniz?
Hı hı. Hı hı.
Bakın elli iki nokta üç Mansur Bey'e oy veririm diyenlerin kitlesi, oy vermem diyenler onun yüzde kırk yedi nokta yedi. Ekrem İmamoğlu aday olursa oy verir misiniz? kırk nokta dokuza oy veririm diyor. elli dokuz nokta bire oy vermem diyor. Ee, Özgür Özel aday olursa, Cumhurbaşkanı adayı olursa oy verir misiniz? yirmi üç nokta sekiz, oy vermem diyen oran yüzde yetmiş altı nokta iki. Ama burada şöyle bir tablo da var. Onu özellikle ifade edeyim. E, genel başkan olmasına rağmen oyunun daha düşük olduğunu görüyoruz ama bu normalleşme yumuşama sürecinde e, Sayın Özgür Özel'in oy oranları Ekrem Bey'e, hatta bir kısımda olsa Mansur Bey'e de yakındı.
Hı hı.
Ama Tüzük Kurultayı'ndan sonra şartlar değişti ve burada iki e, siyasi e, forvet ortada kaldı. Ma- Sayın Özgür Özel'in söylediği gibi. Onun için e, Sayın Mansur Yavaş anketleri bildiği için, gördüğü için e, der ki bizim sadece kendi partimizden değil, C H P'den değil, bizim demokratlardan da, muhafazakarlardan da, Türk milliyetçilerinden de, e, seküler milliyetçi seçmenden de oy almam lazım ifadesi var.
Hı hı.
Bunu da en yakın sağlayan, hatta bir bakıma da Erdoğan'ın oylarından da oy alabilecek e, potansiyel e, şu an için Mansur Yavaş gözüküyor. Mansur Bey de buna istinaden e, böyle bir denklemle yola çıkmış e, ve bu toplumsal da karşılık alır e, Simge Hanım.
Peki şunu sorsam Gürkan Bey size, neticede e, Ekrem Bey'e, Sayın Ekrem İmamoğlu'na H D P'lilerin e, daha teveccühle yaklaştığı bilinen bir ama e, H D P seçmeninin veya H D P'ye oy vermesi şart değil, e, Kürt seçmenin Mansur Yavaş'a çekinceli, çekimser yaklaşacağını da tahmin edebiliriz.
Buyurun. Evet, doğru.
Oradaki denklem nasıl karşınıza çıkıyor?
Şöyle söyleyeyim. Burada şöyle bir denklem var. Bakın Mansur Yavaş, Ekrem İmamoğlu e, aday olduğu zaman oy verir misiniz diye sorduğumuz zaman e, size katıldığımı ifade edeyim. Yeşil Sol Parti oy verenlerin yüzde seksen iki nokta altısı e, Sayın Ekrem İmamoğlu oy veririm diye ifade ediyor. C H P seçmeninde yüzde yetmiş beş nokta üçü oy veririm diyor. Bakın her iki adaya da bunu yüzde yirmi dört yüzde yirmi beş civarında diyeyim. yirmi dört nokta yedisi e, C H P'lilerin Ekrem Bey'e oy vermem diyor. Yine Mansur Bey C H P'lere baktığımız zaman e, onu da ifade edeyim. yirmi üç nokta beşi yine yirmi dört civarında. Yani aslında sizin ifade ettiğiniz gibi e, Mansur Yavaş olmadan Ekrem İmamoğlu'nun kazanma şansı yok.
Hı hı.
Ekrem İmamoğlu olmadan da Mansur Yavaş'ın kazanma şansı yok.
Mansur Yavaş.
Bu tablonun aslında bazı anket şirketleri var. Birbirlerine yakın şirketler. Yani anketçi diyeyim. Anket şirketi demek biraz da şey olacak. E, bu tanımı, tanımı anlayamamışlar. Buradaki şey şudur. Bu ayrımcı yaklaşımdan iki tarafta aslında zarar görüyor. Anlatmak istediğimiz olay, verinin anlatmak istediği olay bu.
Hı hı, hı hı, hı hı, hı hı.
Onun için e, Mansur Bey'in bu denklemi e, daha doğru geliyor.
Şimdi, hı hı.
Bakın ben size şunu da ifade edeyim. E, Mansur Bey'e oy verme davranışlarında bakın Atatürkçü laikte olanların kendini tanımlayan siyasi görüş olarak yüzde yetmiş üç buçuğu e, Sayın Mansur Yavaş'a oy vereceğini söylüyor. Müslüman olarak tanımlanmayanların yüzde otuz üçü, milliyetçi tanımlayanların yüzde kırk altısı, Türk milliyetçilerin yüzde altmış biri, muhafazakarların yüzde kırk ikisi Sayın Mansur Yavaş'a oy vereceğini söylüyor. E, bakıyorum şimdi Sayın Ekrem İmamoğlu'na. Atatürkçüler yüzde yetmiş üç iken Mansur Bey'de, e, Ekrem Bey'de yüzde altmış altı. E, yuvarlıyorum. Müslüman tanımı olan e, seçmen Mansur'a otuz üç iken Mansur Bey'e, e, Ekrem Bey'e yirmi dört. Milliyetçi seçmen Ekrem Bey'e e, yirmi dört civarında, e, Mansur Bey'e de kırk beş nokta dokuz, kırk altı civarında. Türk milliyetçilerinin yüzde otuz üçü Ekrem Bey'e oy veririm derken Türk milliyetçilerinin yüzde altmış biri, altmış nokta dokuzu Sayın Mansur Yavaş'a oy vereceğini söylüyor. E, kendini Kürt milliyetçisi olarak tanımlayanların Mansur Bey'e oy verme oranı otuz beş nokta dokuz, e, Ekrem Bey'e de yüzde doksan üç. Bakın sadece Kürt milliyetçiliği tanımının da siyasi görüşünde Sayın Ekrem Bey önde. Diğer bütün tanımlamalarda Sayın Mansur
Parametrelerde Sayın Yavaş önde, evet.
analizleri, elinde araştırmalar vardır, çalıştıkları firmalar var biliyorum çünkü. Oradaki yaptıkları analizlerden, raporlardan bu sonuçları çıkartmışlardır. Bu denklemle gitmişlerdir. Zaten bu denklem şu anki Türkiye'nin gerçeğini de yansıtıyor. Bakın e, Türkiye'deki muhafazakar oylar, bunu muhafazakar milliyetçi tanımı yapabilirsiniz. Milliyetçi sol, e, seküler milliyetçi olarak tanımlayabilirsiniz. Bakın pandemi sonrasında Türkiye'de gelişen yaklaşık bir yüzde yirmilik bir oy potansiyeli var. Milliyetçilerin oyu. E, kendini e, C H P tabanına da baktığımız zaman, ayrı şekilde baktığımız zaman orada da yaklaşık yine yüzde yirmi ile e, yüzde otuz beşe kadar, otuz sekize kadar çıkan bir oy kitlesi oluştu.
Hı hı.
Bu otuz sekize çıkması yine bu milliyetçi, seküler milliyetçi seçmenin, seküler ve demokrat gören seçmen kitlesinin de e, oy vermesiyle alakalı. Ama tabanlar aslında Mansur Bey'in tabanıyla e, C H P'nin tabanı birbirine çok yakın gözüküyor. Onun için siz muhafazakar oylardan muhafazakar demokrat, muhafazakar milliyetçi ve seküler milliyetçi oyları alamadığınız sürece Türkiye'de sizin seçim alma şansınız yok.
Yok, evet.
Böyle bir durum var.
Dolayısıyla Sayın Erdoğan'ın, iktidarın isteyeceği şey de aslında e, iki adayın ayrı ayrı seçime girmesidir ve birbirini bu süreçte yıpratmasıdır.
Evet. Evet ama normal şartlarda, evet normal şartlarda Simge Hanım, yani iki üç kere e, son e, İstanbul mitinginde Sayın Ekrem İmamoğlu'nun ismini ifade etti. Ya bu tabloya baktığınız zaman Sayın Ekrem İmamoğlu adayı kendisi belirler demişlerdi ya, Kılıçdaroğlu'nu kendisi belirler diye Sayın Erdoğan'la ilgili.
Evet. Aha, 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 aha.
Şimdi Ekrem İmamoğlu'nu istiyor. Ben olsa Mansur Yavaş'ı istemem. Aynı kalede, tabii aynı forvetten iki forvet varsa e, seçmen tercih edecek.
İstemem, doğru.
Diyecek ki bu yirmi üç yıldan beri e, süreci bu hale getirdi diye düşünecek. Yani toplum vatandaşın söylediğini söyleyeyim. Öbür tarafta da e, daha çok böyle özgürlükler konuşan, kendi adına e, e, ifade edeyim, e, ekonomiyi konuşan, e, gelir adaletsizliğini konuşan, e, yoksullara yardım etmeyi e, ve sosyal bir dizi anlayışıyla yola çıkan birisi var. Yani toplum ikisini de tartacak sonuçta. Ama Sayın Erdoğan'da da şöyle bir denklem var. Bakın dünya siyasetinde bir gerçek var. Erdoğan gerçeği var. Bugün Suriye politikasında Erdoğan gerçeği var. Libya politikasında Erdoğan gerçeği var. Bugün Yunanistan politikasında Erdoğan gerçeği var.
Hı hı.
Rusya-Ukrayna politikasında Erdoğan gerçeği var. Bu noktada da yine bakacak seçmen diyecek ki ha ya bu belediye başkanı, bu da dünya siyasetine yön veren bir lider. O denklemde belki Ekrem İmamoğlu belki daha farklı bir pozisyon olabilir. Onun için C H P'nin adayını erken belirlemesi, bir sistem yok.
Hı hı.
Parlamenter sistem mi, Cumhurbaşkanlığı sistem mi ya da ne vaat vereceksiniz, ekonomiyle ilgili ne vaatleriniz var. E, bunlar olmadığı bir ortamda sadece aday belirlemek, o zaman konuş tablo şuna gelmiş oluyor. Sayın Ekrem İmamoğlu'nun bu yasaklı sürecinin önüne geçilmek istenilen e, bir alan olarak gözüküyor. Yani benim de okumam aslında o, dürüst olmak gerekirse.
Hı hı. Hı hı.
Yoksa normal şartlarda Ekrem Bey de yıpranmak istemez bugün aday olduğu zaman. Yani e, Erdoğan dese ki iki bin yirmi sekizden önce seçim yok.
Hı hı.
E nasıl gideceğiz o zaman sandığa? E, e, C H P'nin de şu anki meclis çoğunluğuna baktığımız zaman her iki partinin her iki tarafında e, seçim yapma şansı yok. Yani tamam iki bin yirmi beşte seçim yapalım ama öyle bir tablo yok ortada. Yani meclisin bir karar alması lazım. Ya da Erdoğan'ın tasfiye etmesi lazım. Kendini seçime gitmesi lazım. Böyle bir denklem var.
Kesmesi lazım.